Hepinize yeniden merhabalar. Kulaklarıma İnanamıyorum'un 27. bölümünü dinliyorsunuz. Ben Berna. Bugün çok farklı bir bölüm sizi bekliyor. İlk kez konuklu bir bölüm olacak. Biliyorsunuz reform, rönesans ve inovasyon deyince de yine kulaklarıma inanamıyorum. Sizi yepyeni gelişmelerle beslemeye çalışıyorum her zaman için. Gerçekten aşırı gerginim, çok heyecanlıyım. Böyle hani anksiyetem sapıtmış durumda. Bu bölümün çok kötü olacağını, kimsenin dinlemeyeceğine, çok kötü tepkiler alacağımı düşünmekten odaklanamıyorum şu an ne yapacağıma. Ama halledeceğim bir şekilde. Neyse, lafı uzatmayayım. 27. bölümün konu Melike. Melike benim kuzenim. Kendisi teyzemin bana sağlayabileceği galiba en iyi hediyeydi. Çocukluğum ona hayran olmakla ve özenmekle geçti. Gerçekten benim için çok özel bir insan. Bir de aynı zamanda kendisi podcast'imin de en sadık takipçilerinden biri olduğu için ve aynı zamanda sohbet etmeyi de aşırı sevdiğim bir insan olduğu için ben de düşündüm. Hani ikimizin sohbetini kayda almanın mükemmel bir anı fikri olacağını düşündüm. Ve Melike de sağ olsun kabul etti. Hani şey olur, ikimizden biri ölürse falan hani dinleriz ve ağlarız <laughs> diye düşündüm. Neyse tamam, ciddi olalım. Melike'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Önce şeyi düzeltmek istiyorum. En sevdiğim kuzenim demek istemiştin sen. O kısımda bir giriş yapıyorum.
Böyle bir detay yok. <laughs> Bu arada Melike Instagram'da da fenomen arkadaşlar. Melike ne influencer.
Fenomen.
Melike Yoga Instagram ismi, hani ilginizi çekerse. Çünkü kendisi hem yüzme antrenörü, hem yoga eğitmeni, hem pilates eğitmeni, hem satranç eğitmeni.
Ah çok havalıyım.
<laughs> Ama biz bugün burada onun başarılarını ve yeteneklerini konuşmayacağız. Aksine ben onu nasıl kendi seviyeme düşürebilirim diye düşündüm ve <laughs> ona oyunlar hazırladım.
<laughs> Aşk olsun.
Şimdi hazırsan Melike'cim, seni bir senaryonun içine fırlatacağım.
Ay, çok hazırım.
<laughs> Ve çırpınmanı izleyeceğim bu oyunda. Şimdi Melike'cim öyle bir şey oluyor ki ıssız bir adaya düşüyorsun.
Muhteşem.
Ve yanına da bir şekilde ben düşüyorum. Hani bir şekilde ikimiz birlikte bir ıssız adadayız. Ve yanına alacağın 3 eşyayı asla ve asla bölüm boyunca <laughs> sormuyorum.
Hayır, umurumda hiçbir şey almayacağım. Yeter ki ıssız adaya düşeyim.
Şimdi Allah kahretsin yaşama sevgim. Şimdi bu süreçte yani ıssız bir adadayız ikimiz seninle. Bu süreçte seni en çok rahatsız edecek huyum benim, yani seni delirtecek huyum ne olurdu?
Hı hı, tamam.
Yani adada ben seni hangi hareketlerimle çok zorlardım?
Yani kesinlikle önce şunu söylemek istiyorum. Kumlar temizlenmiyor. <laughs> Sana burası bir kum ada ve temizlenmiyor. Önce sana bunu bir şekilde şey yapmaya çalışırdım. Bence kesinlikle temizlik, düzen huyun beni rahatsız ederdi. Ama bir şekilde çözerdik diye düşünüyorum. Neyi çözemedik ki seninle?
Peki temizlik mi yani sadece?
Evet yani hani onun dışında beni bir şey rahatsız etmez. Hani ben de çok pis bir insan değilim ama hani sen biraz fazla titizsin gibi düşünüyorum.
Okey, tamam. Peki aynı soruyu kendin için sorsam. Yani sen adada bir başına kaldığın insana, bu Berna olmak zorunda değil. Hani hayatı hangi noktada dar ederdin o insanı? Hangi özelliğin senin birlikte yaşamayı zorlaştırırdı?
Hmm. Zor bir soru ya. Çok şey yapamıyorum. Hani hep kendim çok uyumlu olduğumu düşündüğüm için.
Evet, hiç olumlu.
Yani benle de yaşanır be. <laughs> Yani adaya bile düşsek yaşanır diye düşünüyorum. Ama herhalde bazen şey karşı taraf birlikte bir şeyler yapmayı önerdiğinde ben de şu an onu istemiyorum. Birazcık daha burada tek başıma kalayım diyebilirdim yani. Hani yalnız ol, oraya düşmüşüz ya artık yalnız olma fikri benim kafamda oturmuş ve onun herhangi bir isteği beni birazdan hani ötelemek olabilirdi.
Evet, anladım. Kabul etmezdin, istemez.
Ha, yani hani o anda olmasını belki dilemeyebilirdim. Onun dışında karşı tarafla hani tabii tabii ya.
Adada yaşar mıydın yani? Balık tutar mıydın? Ateş yakar mıydın?
Tabii. Yani balık çok da tercih etmiyorum.
Hayvanlar,
<laughs> Değil ama hani en azından tropik olabilirdi belki.
tropik meyve.
Muz Hindistan cevizi gibi bir şeyler <laughs> düşündüm. Balık en son düşüneceğim şey olur ama zorda kalırsam onu da yerim yani. Hani çok şey değil, elzem değil.
Ama sen daha uyumlu bir insansın. Yaşarsın yani bir şekilde.
Yani öyle olduğumu düşünüyorum en azından.
Evet.
Tabii herkes ne düşünür bilmiyorum ama.
Yaşarsın. Peki şimdi şöyle, adada hani adaya düştük kelimesi bile zaten onu içeriyor aslında. Adaya düştüğünde bir kurtulma motivasyonu vardır ya, kurtulacağız mesela.
Hı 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 hı. Hı.
Ama hani şöyle bir şey oluyor. Hatta yani soru bu zaten. Ne olursa kurtulma fikri sana gereksiz gelmiyor. Yani ben burada okeyim. Ben mutluyum abi, yaşıyorum dersin. Ne tam olursa, ne tamamlanırsa.
Yani şöyle ben aslında tek başıma ya da işte böyle çok kalabalık bir şey hiçbir zaman beklemiyorum. Ben hep tek başıma olmak bana keyif veriyor. Yani adada illa yanımda birisi olması gerekmiyor. Ben tek başıma da orayı <laughs> halledebilirim gibi geliyor.
Tamam. Tamam.
Ama illa biri varsa ve birlikte uyumlu bir şekilde vakit geçirebiliyorsak, çok zorlamıyorsa bu adada olmak bizi, ille de bir kurtulma fikri bende çok da oluşmayabilir. Yani ah ailem olmadan yaşayamam, ah ben şunu yapmadan yaşayamam diyebileceğim bir durum yok.
Tamam. İnsan olarak düşünme.
Yani hani ben oradan çok da kurtulmak isteğinde bulunmazdım yani.
Ya sen zaten okey. Seni hiç... Tamam okey.
Hani orada da kalabilirim.
Sen hiç... Allah kahretsin.
<laughs> Kalabilirim yani. Ne olacak ki bana ekstra hani şu an yaşamak istediğim hayatın dışında orada ne isteyebilirim diye düşünüyorum ben.
Evet.
Sonuçta bir kahve bağımlılığım yok, bir televizyon izleme durum.
Evet.
Ya hani bir mat benim için <laughs> yeterli olurdu diye düşünüyorum. Hani yoga yaparım, evet, egzersiz yaparım, biraz meditasyon yaparım.
Spor yapardın. Evet.
Adada gezerim, yeni keşifler yapmaya çalışırım falan.
Ben çok çok kötü bir senaryo seçmişim. Çünkü sen hiç zorlanmadın şu ana kadar. Hani ben şey bekliyordum. Hani eşimi isterim. <laughs>
Mahvolurum. Ya kim ya çok özür diliyorum bunu hani söylemek doğru mu bilmiyorum ama ben kimse olmadan yaşayamam gibi bir insan hiç değilim.
Evet. Olması gereken bu zaten.
Hani şu an bebeğim olduğu için ve onu çok ama çok sevdiğim için belki hani onu da yanımda isterdim ama olmasa da çok şey <laughs>
Ah, evet.
Ne kötü bir anne, rezalet.
Okey, yani diyorsun ki zaten ben tek başıma tamamım diyorsun.
Hallederim. Yani aç kalmadığım sürece bir şekilde devam ettiririm yani.
Onu hallede. Anladım. Okey. Peki şöyle bir soru. Sen ne? Ben hala adadayım burada. Hani sen beni yok sayıyorsun ama ben de adadayım.
Aa evet, sen de varsın.
Peki şimdi senle adayı keşfe çıkıyoruz. Biraz daha geziyoruz. Ve orada bir kişiyle daha karşılaşıyoruz. O da bizim gibi mahsur kalmış bir insan. Şimdi bu kişinin sonuçta yani 2 7 3 olduk. Bu kişinin hangi özelliği olmasını istersin? Yani hani ben şu an mesela sana bir hikaye anlattım. Ben kafamda başka bir şey kurdum.
Hı hı.
Üçüncü kişilikli sen başka bir şey kurdun büyük ihtimal.
Hı hı. Tamam.
Senin kafandaki üçüncü kişi nasıldı? Ve bu üçüncü kişinin hangi özelliklere sahip olmasını dilerdin? Yani artık çünkü bu saatten sonra üç kişi devam edeceğiz. Ya da belki o kadar çok nefret edeceğiz ki iki kişi olarak <laughs> devam edip onu öldüreceğiz. Ne yapacağım?
Şöyle önce sorumluluk bilinci olmasını isterdim. Çünkü yani bizimle birlikte yaşayacaksa bir şeylerin ucundan tutması <laughs> gerekiyor.
Oo, güzel bir cevap. Çünkü biz şu ana kadar çok verimli geçirdik.
Yani bir şey yapacaksak uyumlu ve hani o da bir şeyleri yapmaya istekli olması lazım.
Evet. Evet.
Onu ittire kaktıra hadi şunu da sen yap bunu da biz yapalım gibi bir şey olmasını istemem.
Hı hı.
Yani biraz sorumluluk sahibi olmasını isterdim.
Evet.
Onun dışında pozitif olarak ne isteyebilirim onda? Ha tabii biraz da yetenekli, becerikli olması, işte ateş yakmamıza yardım etmesi, ne bileyim ağaca çıkabiliyor.
Evet.
<laughs>
Zaten bu bir insanda ilk aradığın şey değil mi? <laughs> Ağaca çıkabilir o.
Ya çıkamayan var mı bilmiyorum da. Yani
Peki mesela hani hiç bahsetmedin. Kadın mı bu kişi, erkek mi? Kafanda ne canlandı?
aslında bir erkek <laughs> çağırmıştım. Ne bileyim bizim daha çok zorlandığımız şeyleri o daha çabuk ve kolay.
Evet. Bedensel avantajı olan birini hayal et.
Ha evet yani bize birazcık yardım edebilmesi <laughs> tabii ki benim büyük önceliğim olurdu.
Anladım. Tamam. Sorumluluk sahibi, uyumlu biri.
Tamam.
Peki yani tamam akşam oldu yani artık şey yapıyoruz. Sohbete geçtik. Hani bedensel faydasından da ziyade.
Hı hı. Aa, sohbette yani her şeyi paylaşabiliriz ama çok böyle özgüvenli, kendinden çok bahseden ve kendini çok yüksekte gören birisi beni çok rahatsız ederdi.
Ne paylaşalım o kişiyle?
Hani ha evet yani evet çok kendini anlatıp işte neler yapabileceğini, yeteneklerini bizim gözümüze sokmaya çalışması yani hoşuma gitmiyor.
Bir de adada bizi kitlediğini düşünsene. Tatsız.
Normalde de öyle insanlardan hiç hoşlanmıyorum zaten.
Zaten sorular çok ada odaklı değil.
Ha, ha.
Aslında orada sormaya çalıştığım sen ne bekliyorsun yani bir insandan.
Yani. Yani kendini öven, yani benim dışımda
Allah kahretsin.
<laughs> kendini öven insanlardan. Ya ben de bunu şaka olarak yaptığım için bana çok rahatsız edici gelmiyor ama böyle hiç bunun farkında olmadan bu özelliğinin kendini net bir şekilde ortaya koymaya çalışan insanlar beni rahatsız ediyor.
Evet.
Hoşuma gitmiyor yani.
Yani adada hiç çekilmez zaten öyle bir insan.
Hı hı.
Peki hani şöyle sabah uyandın ve bütün günün boş çünkü oradayız. Yani hiçbir aktivitemiz yok. Sen ne yapmak istersin? Senin bir günün nasıl geçer adada?
Yani hani güneşle uyan <laughs> ya güneşle uyanıp gece yatacağımız için orada bir saat kavramı çok da olmayacağı için Direkt ben bir yapacağım özel bir şey olmadığı için bir yoga yapmayı, en azından bir kendimle orada baş başa kalmayı, rahatlamayı isterdim yani.
Güneşi selamladım evet.
Keyifli bir vakit ayırırdım kendime. Ondan sonra işte tabii ki en temel ihtiyacımız yemek.
Evet. Hemen gerildin yemek yemeyeceğini düşündüğün için.
Yemek işine girişirdim. Evet evet, ben çünkü yani hani bir sonraki öğünü düşündüğüm için ilkini yerken orada ne hani geceden de düşünebilirdim <laughs> belki bunu, yani ne yiyeceğiz? Yani o hemen onun planı, onun organizasyonu. Yemek yapılır. Ondan sonra işte toparlamak, adada keşif, orada yeni böcekler, yeni bitkiler.
Allah kahretsin.
Aslında bir kitap götürebilseydim oraya, hani bitkileri tanımak gibi bir şey güzel olurdu.
Evet.
Çünkü ne yiyip ne yemeyeceğimi belki orada zehirlenebilirim. <laughs> Hiç istemiyorum böyle bir şey. Onları da ha, evet yani orada hani keyifle okurduk ve bir şeyler, yeni bir şeyler öğrenmek, yeni bir şeyler yapmaya çalışmak.
Ama sen okumayı da seven bir insansın. Evet, okuyabilirdin orada.
Ayrıca sadece yemek ve bunun için değil de atıyorum ben şey de yapmak isterdim. Buraya bir baraka kuralım.
Yerleşmek isterdin.
Tabii tabii yani hani artık gidemiyorsam buradan, ki isteğim yok.
Hı hı.
Yani orada artık bir yerleşim oluşturmaya çalışırdım. Kendim için nasıl daha konforlu bir alan yaratabilirim ona bakardım yani, öyle düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Şey ama başından beri hiçbir şekilde dönmeye çalışmadın mı?
Ne yapacağım dönüp de?
Hani hiçbir yere ait hissedemiyorsun <laughs> asla.
<laughs> Evet, ama benim zaten böyle bir problemim var.
Evet, böyle bir problemimiz var ikimizin de.
Yani şey olduğum yere çok da ait hissetmiyorum. Belki de bu toprak elementinin bendeki eksikliğinden demiyorum. Yani böyle her an elim kapıda böyle hani bu hayat bitip bir sonrakine yeni bir hayata geçebilirim gibi.
Aynen. Evet. Zaten hani şu ana kadar hiç ben senden kurtulmaya dair bir şey duymadım.
Ha yok.
Baraka kurdun en son.
Yani belki bir de sıkılır mıyım? Ben sıkılan da bir insan değilim. Hani sıkılıp buradan da gitmek.
<laughs> Sıkılmazsın. Hayatta sıkılmazsın.
Ha gitmek ister miyim? O da değil. Ama artık buraya mecbur düştüysem burada da hayatımı devam ettiririm düşüncesindeyim.
Şimdi peki şöyle bir şey yaşanıyor. Birazcık da şey gerginlik yani birazcık da olaylar olsun.
Gerginlik mi yoksa?
Adaya yüzerek biri geliyor, bir erkek, tamam mı? Hani kıyıya yanaştı.
O yüzerek geldiyse. Hı hı.
Etkilendin. <laughs> Daha hiçbir şey yok ve etkilendin şu an. Bu erkeği bana betimleyebilir misin? Yani görüntüsü nasıldı? Şu an
Ya yüzerek geldiğine göre atletik bir yapısı olduğunu <laughs> düşünüyorum. Nedense gözümde çok bronz ve böyle hani buğday tenli, buğday saçlı birisi canlandı.
evet tabii. Hı hı.
Biraz da şey düşünüyorum hani güzel bir gülümseme düşünüyorum. <laughs> Neden bilmiyorum hani. Olabilir. Güzel bize bir şey olur, pozitif etkisi olur.
Biz iki kişi miyiz, üç kişi miyiz?
Tabii hani yeni biri geliyorsa biraz çok oluruz ya.
Üç o kovduk mu?
Hani onu şey yapalım. Ayrıca onun şeyini cevaplamadık.
Neyini?
Onu ne yaparsak kovardık.
Ha, evet evet.
<laughs>
O kişiyi yolladık, öldürdük. Ben kovmak demedim, direkt öldürmek.
Öldürmek pek <laughs> şey olmaz da Yani onu aradan çıkarttık diyelim.
Evet.
Yeni birisi geliyor çünkü biraz da yakışıklı da bir tipe benziyor. Gülümsemesi güzel. Hani onu aradan çıkardık. Yeni gelen nasıl özellikleri olmalı? İşte az önce söylediğim gibi aslında yine becerikli, bizim işlerimizi kolaylaştıran ve orada bize bir çıkış yolu belki de hani gitmek istersek diye söylüyorum.
Evet. Kurtarmak. Ha ha.
Ben buraya şu şekilde geldim.
Evet.
Hani biz neler yapabiliriz? Adada mı kalalım? Hani fikir alışverişi yapabileceğimiz, keyifli sohbet edebileceğimiz ya da hani çıkış yolunu bize gösterebilecek, onu <clears throat> ayarlayabilecek diyeyim yani.
Hı hı.
Hani bir bot yapımı olsun, <laughs> tekne, öyle bir şeylerde bize katkısı olabilecek birisi olabilir.
Evet. Şöyle aslında bu sorunun psikolojik anlamı şuydu. Ben bunları çünkü biliyorsun ki hazırlarken bayağı çaba sarf ettim.
Tebrikler, evet.
Aslında burada gelen kişi senin bir erkekten ya da işte hani kurtarıcı rolüyle beklediğin kişiyi işaret ediyor. Yani ne istiyorsun, ne bekliyorsun? Sen mesela şunu söyledin hani bizim işimize yarayacak. Demek ki sen aslında karşı cinste biraz bunu arıyorsun.
Evet açıkçası bu yani hani <clears throat> evet yani şöyle birbirimizin işlerini kolaylaştırmak bu sadece erkek olarak da değil yani karşı taraf benim birlikte yaşayacağım, aynı evi paylaşacağım ya da aynı ortamı paylaşacağım kişilerin karşılıklı huzur ve yardım getirmesini dilerim hep yani.
Fayda sağlayacak, benim hayatımı kolaylaştıracak. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, ben temizleyeceğim o neden sonra. <laughs> Ben adayı temizledim diye bir yapmadığın kalmadı.
O da yardım edecek. Yani erkek tarafı ya aslında çok böyle ataerkil bir düşünce olabilir ama biraz yardımcı olması hani benim yapamayacağım şeylerde destek ve yardım etmesi benim için önemli.
Hayır canım yani bu bir duygusal bir istek. Hı hı. Ya çünkü şöyle yüzerek geliyorsan adadasın etkileniyorsun o hani etkilenme eşiğini ölçmeye çalışıyorum.
Tabii tabii.
Ne seni hani etkileyen durum. Şöyle bu kırıcı bir soru olacak. Yani belki de bundan sonra seninle <laughs> hiç konuşmayayım.
Acaba.
Adaya bir bot yanaşıyor.
Hı hı.
Botta iki kişi var.
Tamam.
Ve diyorlar ki hani bot alsa alsa bir kişi daha alır.
Tamam sen git benim için şey değil yani sen gitmek istiyorsan.
Yani şöyle bu durumu nasıl yönetirsin? Diyorlar ki burada bir kişilik yerimiz var. Bir kişiyi alabiliriz.
Tamam.
Yani bu Melike de olabilir, Berna da olabilir. Ya da öldürdüğümüz diğer çocuk.
Tamam biz onları hemen siz burada biraz bekleyin biz konuşup geleceğiz. <laughs> İçeriye çekiyorum seni adanın içine doğru.
Tamam. Evet.
Hani ne yapalım kuziş sen ne istiyorsun?
Ne yapalım? Evet.
Hani ben burada kalırsam yani gitmek isteyeceğini düşünüyorum nedense.
Peki ben ne isterim sence orada? Evet.
Hani bütün hayatında benle geçirmek istediğini <laughs> sanmıyorum. Yani daha farklı bir şey yaşamak istersin. Benden daha az gönüllüsündür burada olmaya diye düşünüyorum. Yani hani gönüllü değilsindir demiyorum ama hani birisi gidecekse sen ha bir de zaten sen hani Şey de ben istemiyor olduğumu gördün, benim istemiyor olduğumu gördüğünde hani tamam ya ben senin yerine gideyim diyebilecek bir insansın.
Değiştiririm evet. Aha. Evet, belki de.
Hani bunu karşılıksız bir şekilde yaparsın. O yüzden hani sen kendin ben demeden bunu seçersin gibi düşünüyorum.
Ama beni yollayınca çocukla kalacaksın. Yüzü çocuk. <laughs> Senin de.
Yüzücü çocuk da olmasa olur ama
Tamam, adayı sona erdirdik şu an. Adayla ilgili başka sorum kalmadı.
tamam çok iyi.
O zaman bakayım 4-5 tane şeyim var. Seç birini şeyi. Ben şey gibi yaptım. Yarışma programlarının hani kategorileri olur ya.
Tamam çok iyi.
Şimdi bu aşamaya geçiyoruz.
<laughs> Evet.
Evet tamam, başlıyoruz. İki tane durum söylüyorum. Bunlardan birini seçiyorsun.
Tamam.
Yapıp pişman olmak mı? Doğrusunu seçip içinde kalması mı?
Aa, ben kesinlikle yapıp pişman olmak diyebilirim.
Pişman olmak.
Çünkü ya muhakkak ondan bir ders çıkarırım ama yapamadığım zaman çok içimde kalır. Yani hani onu hiç kabul edemem.
Kalır. Kalır. Peki en iyi arkadaşınla evlenmek mi? Aşkından gözünü kör eden biriyle evlenmek mi?
Aa, nefret ederim öyle bir durumdan. Hiç hiç çekemem.
Hangisinden?
En iyi arkadaşımla evlenmeyi tercih ederim. Böyle hani aşkından gözüm kör olacak ve onun her istediğini, her dediğini yapmak durumunda hissedeceğim kendimi.
Evet.
Çok gergin hissederim.
Evlilik için zor olur evet.
Yok yok benim için çok zor.
Tamam. Yiyip yiyip kilo almamak mı?
Ah evet bu. İkincisini hiç kabul etmiyorum.
Her ay 10 bin ek gelirdi diğer ihtimal.
Yok yok 10 bin hiç işime yaramaz. 1 milyon doları bile belki kabul etmeyebilirdim.
Şahika Koçarslan 10 bin ne ya? Peki bu biraz eğlence sorusu, yani eğlence anlayışınla ilgili. 3-4 kişi rakı sofrası mı? Kalabalık DJ parti mi?
Ya ben parti tercih ederim.
O kadar iyi biliyordum ki cevap.
Ha diğerini de çok okeyim. Hani eller havaya birazcık 3-4 kişi kız arkadaşlar eğleniyoruz.
Tamam. Evet.
O da okey ama hani dans etmek, böyle terlemek hani o evet onu tercih ederim.
Sen extrovert bir insansın. Yani kalabalığı seversin. Peki el ele yürürken manitanın birden elini kaldırıp öpmesi mi?
Ah biraz güzel bir cevap.
<laughs> Biraz etkilendiğini gözlemliyorum.
Evet.
Yoksa uyku arasında birden sarılması mı?
Hmm.
Eriyen birini görüyorum karşımda.
Ya <laughs> yani ikisi arasında bir tercih evet güzel tercih yapamaz gibiyim.
<laughs> İkisi de çok güzel.
İkisi de güzel. Yani karşı taraftan hep böyle bir anda beklemediğim bir anda güzel bir şey görmek her zaman çok mutlu eder bence.
Aa, mükemmel bir şey. Evet. Peki şimdi son sorum var ama kesinlikle yani artık ben cevabını da aşağı yukarı anladım. <laughs> Egzotik bir ada tatili mi yoksa Avrupa kültür gezisi mi? Sen adadaki mutluluğunu gördüğüm için.
Hmm. <laughs> Yani evet. <laughs> Hani kültür gezisini de isterim ama çok geniş bir zamanım olması lazım. Böyle her şeyini tek tek. Bir de bunu benim için organize eden birisi olması da.
Ben edeceğim organizasyonu.
Ha tamam çünkü ben oraları ya şuraya da gidelim, buraya da gidelim organize edemem.
Yapmaz.
Ya düşünürüm de çok işime gelmiyor açıkçası. Hani birinin beni gezdirmesi oraya da bak şurası da çok güzel deyip oraya götürmesi ya da burada kahve içmek, burada dondurma yemek çok güzel deyip beni Roma'ya götürmesi falan gerekir.
Evet. Evet.
O yüzden Hani diğeri daha böyle yatayım, güneşleneyim, daha güzel yani.
Egzotik ada. Yok bence de senin için o. Ben onu.
<laughs> Net bir şekilde karar verdim.
<laughs> Allah kahretsin. Evet, bölümümüzü burada sonlandırıyorum çünkü hani artık şeyimi de kilitlediğin için <laughs> sorun kalmadı.
Çok özür dilerim. Hemen bir tane daha kayıt sizin için istediğiniz.
Yok zaten çok bayağı uzun bir bölüm oldu.
Aa, gerçek mi?
Aa, bayağı 20 dakika oldu.
Ben dinlediğimde hiç bu kadar bana uzun gelmiyor şeyler, bölümler.
Gerçekten. Değil mi işte? Evet.
Kusura bakmazsan hep ütü yaparken dinliyorum. <laughs> Çünkü pek vaktim olmuyor bebeğim olduğu için ama çok keyifle dinliyorum.
Evet.
Hani ilk belki dinleyenlerden biri yayınlandığı anda oradan takip edip şey yapıyorum.
Aynen öyle. Biliyorum. Ve bana hep de hani feedback veren kişisin. Şunu şöyle yap.
Evet evet.
Bence buradaki şu eksik.
Bir de bazen birileri de dahil oluyor. Mesela sen diyorsun işte şu kişi bana şöyle dedi. O kişilere çok sinirleniyorum.
<laughs> Hep cevap veriyorsun değil mi?
<laughs> Evet, hani sana söylemekten ziyade onlara şey yapmak istiyorum. Yani onlarla bir görüşeyim istiyorum ama olmuyor.
Ama hep zaten sen beni böyle koruyan bir insandın.
İsim vermediğin için çok da şey yapamam. Aşkım evet.
Ya iyi de isim veremem yani. Çünkü milyonlarca dinlendiğim için.
Bazılarını tahmin ediyorum, bazılarını şey yapamıyorum ama bu şekilde.
Evet. Allah kahretsin. Tamam, bölümün sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum.
Aa, ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten katıldığın için.
Benim için çok keyifliydi ve çok heyecanlıydım. Sürekli çok heyecan.
Bak o kadar heyecanlıyım ki bütün iğrenç oldu.
Yani normalde çok uzak değilim video, mikrofon o tarz şeylere ama seninle birlikte ilk defa böyle bir şey yaptığım için çok heyecanlıydım ve çok mutluydum.
<laughs> Evet sen de ya. Evet benim için de öyle oldu.
Seni ne kadar sevdiğimi sakın ama sakın unutma.
Aklından çıkarma.
<laughs>
O zaman şöyle yapalım. Bu bölümü beğendiyseniz, bu içeriği beğendiyseniz lütfen bunu bana Instagram hesabımdan kulaklarıma inanamıyorum'dan yazın. Hani böyle konuklu bölümler, hatta Melike yine gelsin gibi belki bir talebiniz olursa bunu bana yazın. Ya da direkt Melike'ye yazın. Melike alttan tire yoga değil mi?
Evet.
Melike'ye de yazabilirsiniz. Bu bölüm çok kötü oldu. Hani lütfen bir daha bu <laughs> tekrar yaşanmasın gibi.
İnşallah adaya gidersin ve bir daha dönmezsin gibi.
Bu şekilde de dönüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.